Amına kodumun çocukları herkes işine yapsın onu. Adam vurmaz sizin neyinize gevşekler. Siktirin gidin kadın kuaförlüğü yapın oğlum. Kadın kuaförlüsünüz oğlum. Bilmiyor musun gevşekler. Adam bu sikerler mi şaşkın. Şimdi hava karardığında bütün kadronun hepsini Anadolu'ya çekeceğim. Ben de geleceğim. Öz abimi de çağıracağım. Öz abim de gelsin. Kim kimin anasını sikerse. Madem ne kadar yiğitsiniz görek orada. Kulun bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı var şu aynı. Kuldan da büyük Allah var. they will